Havalar iyi oldukça.
Hocam ne zamandır çadırımız açık ve e, ne kadar yoğunlukta vatandaş geliyor?
Ee, yaklaşık olarak e, Ramazan bayramının e, on gün öncesinde çadırımızı açtık. O günden beri e, havanın güzel olduğu günlerde hizmet vermekteyiz. İlk başlarda tabii aşırı bir yoğunluğumuz vardı. Çok sevindiriciydi ama tabii son zamanlarda o yoğunluk tabii yok. Bir de bildiğiniz gibi dokuz günlük Ramazan tatilinde kan bağış kampanyası düzenlenemediğinden dolayı, herkes tatilde olduğundan dolayı e, hastanelerin e, bizden isteklerini karşılayabilmek için stoklarımız iyice azaldı. Tabii ihtiyaç bitmiyor. dokuz gün kan almadık ama e, kan ihtiyacı devam etti. E, böyle durumlarda tabii sıkıntı yaşıyoruz. E, Ramazan sonrasında da, tek bayram sonrasında da e, tekrar çalışmalarımıza devam ediyoruz burada. İlk başlardaki yoğunluk yok. Günde on beş yirmi en fazla otuz civarında kana ulaşabiliyoruz.
Vatandaşlara bir çağrıda bulunmak ister misiniz?
Tabii, tabii buradan sizin aracılığınızla herkesin e, bir gün kana ihtiyacı olabileceğini, beş dakika sonra kimin başına ne geleceğini bilemeyeceğimizi, bizim de kana ihtiyacımız olabileceğini hiç kimse aklından çıkarmasın. Birileri kan verecek ki bu ihtiyaç karşılanabilsin. Bir gün herkesin kana ihtiyacı olacaktır mutlaka. Biz de Kızılay olarak aracıyız. Birileri kan verecek, biz alacağız, ihtiyacı olana ulaştıracağız. Herkesi kan bağışına davet ediyoruz sizin aracılığınızla.